Merhabalar. Bugün beyin tümörünün evrelerinden bahsedeceğiz. Beyin tümörü evreleri nelerdir? Ve son evre belirtileri artık nedir? Bundan bahsedelim. Genelde beyin tümörü 4 evreden oluşur. Biz genelde grade 1 dediğimiz birinci evre beyin tümörlerini iyi huylu olarak sınıflandırıyoruz. Bunun dışında grade 1, birinci evrenin dışındakiler kötü huylu diyebiliriz. Tabii son evre yani 3. ve 4. evreler en kötü huylu tümörler sınıfına giriyor. Ne demek kötü huylu yani habis tümörler? Büyümesi hızla gerçekleşen tümörlerdir. Bunlar aylar içinde hızla çoğalırlar ve de yine dördüncü evrede de hastanın şuurunu tamamen kapatabilirler. Kafa içi basıncı artışıyla birlikte. Daha önce bulgulardan bahsetmiştik, beyin tümörü bulgularından. Bu bulgulardan sonra bilinç yavaş yavaş yitirilmeye başlar dördüncü evrede. Ve yine epilepsi, vücudumuzda güç kayıpları, görme kayıpları, konuşma bozuklukları gerçekleşir. Ama sonuç hızla hastanın şuur ve bilincinde kayba doğru ilerler. Dördüncü evre bulguları da bunlardır. Muayene ve danışma taleplerinizi web sitemizden veya videonun açıklamalar kısmındaki iletişim kanallarımızdan bize iletebilirsiniz. Bu şekilde sizlere kısa zamanda dönüş sağlayacağız. Beyin ve sinir cerrahisi alanında başka hangi konulara yönelik bilgilendirmeler istediğinizi de yorumlara yazarsanız bu konularda da memnuniyetle yeni videolar yayınlarız. Hepinize sağlıklı ve güzel günler dilerim.